Dostlarım selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi nasıl on binlere kadar çıkardık ona bakacağız. Arkadaşlar bir deneme hesabı. Aslında iki tane deneme hesabı var. İkisini de sizlere göstereceğim. Yani görüyorsunuz, birincisi abi on bin takipçi. İzlenme birer buçuk milyon ve otuz bin beğeni. Yeni açtığım bir deneme hesabına bakar mısınız? üç bin yirmi sekiz takipçi. Yani bin üç yüz doksan sekiz beğeni ve yüz otuz altı bin izlenme görüyorsunuz. Peki biz de bunları nasıl yapıyoruz? Hesap nokta com nokta tr sayesinde öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Dostlarım şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın. Yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Zaten baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz. Çünkü abi online olarak ne aklınıza geliyorsa her şey sistemde var. Paket fiyatları da bayağı ucuz. Mesela örnek verecek olursak online oynanan oyunların random hesapları, oyuncu satın almalar, sosyal medya paketleri, Steam kodları, uygulamalar, ne arıyorsanız abi her şey var. Birazdan göreceğiz. Paket fiyatları da tam cebe uygun. Ve bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek isterim. Çekilişler günde en az beş, en fazla yirmi adet çekiliş olabiliyor. Bugün toplamda on iki adet çekiliş var. Yani hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın. Kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip direkt sosyal medyayı seçiyoruz dostlarım. Baktığımızda sadece TikTok değil. Abi Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek istiyorsanız tek tıkla. Geliyorsunuz, şifre vermeden yükseltebiliyorsunuz. TikTok'a geldik. Ne ihtiyacımız var? İzlenme, beğeni, takipçi, yorum. Sadece bir defa üstüne tıklamanız yeterli olacaktır. Yani diğerlerine de bakın, sadece takipçiye bakmayın. Hemen paket fiyatları gözümüze çarptı. Abi mesela bakıyoruz. beş yüz adet takipçi yirmi beş T L. iki bin adet takipçi, gerçek takipçi bu arada bilginiz olsun. Yani düşüş olmuyor. Ee, yüz T L. üç bin gerçek takipçi yüz elli T L, böyle böyle gidiyor. Yani paket fiyatları çok ucuz ve sistem arkadaşlar yıllardır kullandığım bir sistem. Güven biraz daha ön planda olduğu için güven konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve her videom kanıtlı. Abi gördüğünüz üzere yani iki tane hesap, ikisi de uçmuş durumda. Geliyorsunuz, örnek veriyorum ne kadar? Ee, iki bin adet mi satın alacağız? Hemen satın ala geliyoruz. Onaylıyorum dedikten sonra profil linki veya kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adımızı girsek yeterlidir. Satın almak istiyorum bastığımızda iki dakika üç dakika içinde geliyor. Görüyorsunuz, takipçileri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kaçırmayın. Gerçekten çünkü sistem, e, hızlı ve çok güvenilir bir sistem. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ köşe can destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Kaçırmayın. Dediğim gibi açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.